Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kendi telefonuma kılıf yapacağız. Balondan canavar kılıf. E, o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yanımda şöyle kırmızı bir balonum var. Bir de telefonum var. Şimdi odama geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi balonu şişireceğim. Şişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, balonumu şişirdim. Şöyle telefonumun üstüne koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, olmadı. Bir daha deniyoruz. Evet, şişirdim. Ben yaparken, burada yaparken oluyordu ya. Evet, armut kafalı olduğu için burası böyle oldu. Ben kendime turuncu bir tane balon getireyim en iyisi. üç, iki, bir. Bu sefer sanki olacak gibi. Hayır. Kıl payı. Ben sana neden olmadığını buldum çünkü yani böyle bunu, bu balonu ilk defa kullandığım için, yani yeni aldığım için diğeri de bayağı şişirdim, denedim. Bunu da çok şişirmedim. Şimdi başladım daha yeni. Onun için küçük geliyor. Ben bunu bir şişireyim. Havasını söndüreyim falan. Ee, sonra geleyim. Koskocaman şişireceğim. Evet arkadaşlar, bir iyi bir de kötü haberimiz, haberim var. Önce iyiyle mi başlayayım, kötüyle mi? Tamam, kötüyle başlıyorum. Yani ne biçim bir şeyse artık. Hocam diyordum ya. Arkadaşlar bakın. Şurada delik. Aslında arkadaşlar iki tane haberim var. İlki, ha buradaymış ilki. Bu. Bize bir misafir daha geldi. Bilin bakalım kim? Balon Balon Tiş. İsmini de şimdi uydurdum. Evet, Balon Tiş de bizi buradan izleyecek. İkinci iyi haber. Ee, bu olmadı diye bunu Lolime Maya yapacağım. Şöyle sen de burada bizi izle Balon Tiş. Ee, hemen şurada alttan Lolimi çıkarayım. Evet, Lolim geldi arkadaşlar. Şöyle tatlış bir kız. Hemen şu üstünü çıkaralım.
Ve şimdi sana güzel bir kıyafet yapalım. Turuncu renk. Sen turuncu rengi seversin. Arkadaşlar bu da şey Snow serisinin başlık kızı. Bir tane de Goody var. Bu Crazy. İki tane var bende. Ters yaptık. Nasıl bir şey yapacağım şu an düşünmedim ama yani böyle kafama <laughs> göre gideceğim. Hep böyle yaptığımda güzel, hiç işe yaramıyor ama olsun. Bu sefer inanıyorum yapacağım, başaracağım. Çünkü yani böyle buraya yapmak basit bir şey. Şu an bir yandan da dersimin başlamasını bekliyorum bilgisayarımdan. Bir anda mikrofonum <laughs> açılıyormuş. Mikrofonum için arada sırada kontrol ediyorum. Ay bilgisayarım gözükmüş kameramda. Dur hemen düzelteceğim. Ama önce şunu giydirmem lazım. Parmak, parmağım koptu. Evet, muhteşem oldu. Bilgisayarımı şöyle birazcık birazcık da telefonu. Evet, kafası koptu. Çıktı. Çıkmıyor arkadaşlar. Heh. Buraya delik vardı, şişiremiyordum. Tamam, unutmuş, unutmuşum. Heh. Ee, şey, az önce tatlı kaleminden bunu çizdim ya. Kameraya bulaşmış mıdır diye merak ettim. Şöyle. Bunu yapmak sanırım zaman alacak. Hem de çok. Ay kafasını düzeltmeyi unutmuşum. Düzelttim.
Arkadaşlar olmuyor ya, ben kimden mi yardım alsam artık? Ay. Hadi gireceksin lütfen. Lütfen lütfen hadi. Yes. Hulusi'nin kısmı katıldı. Ders mi başlıyor acaba? Evet, neyse boş ver. Ah! Arkadaşlar parmağım kırıldı. Neden ya, neden? Böyle çekiyordum arkadaşlar. Bir anda çıkınca böyle şuradaki kolu bir çarptı tırnağıma. Çok acıyor. Hı. İstemiyorum seni. Oy. Evet, zombiye çevirmeyi başardım. Sonunda. Evet. Oo. Şuradan eliyle elini alayım, bir yırtsam olacak. Oturacak tam. Güzel. Evet, ders başlıyor sanırım. Yok. Evet, başlıyor. Ama daha başlamadı. Hoca gelmedi. Ay arkadaşlar nasıl olmuş ya? Acaba ders mi? Şunun kafasını da takayım deminden beri kaldı. Evet, bir kolu çıktı, bir kolu çıkmadı. Ela da geldi. Yapma yapma ya. Şimdi şuradan enerjik makinesi takacağım.
Her şey elimdedir benim de. Orada ne ararsan elimden alıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ben kız koyacağım yerde ne koydum ya. Evet. Evet, güzel oldu. Şöyle kafasına takalım. Turuncu renk olmasaydı daha güzel olurdu ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle çok tatlış oldu. Ama buna pembe daha yakışırdı veya da mor. Veya da mavi. Ama açık mavi. Açık pembe, açık mor. Yani lila. Kafası koptu yine. Bu kafayı ne yapacağız ya? Sürekli kopuyor, sürekli. Hadi bakalım. Delinmek üzere. Dersin başlamadan bitirmek istiyorum burayı. E hala başlamadı. Herkes geldi ama başlamadı. Hoca gelmedi. Annem çağırıyor. Videoyu durdurayım size. Evet arkadaşlar, çok tatlı durdu ama arkadan tutuyorum. <laughs> Arkadan büyümü atarım artık, ne yaparım bilmiyorum. Annem telefonu istiyor, hemencik verme, ver, vermeliyim.